Merhaba arkadaşlar, Kripto Mimarı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber CoinList üzerinde ön satışına katılmış olduğumuz Agoric coinleri Keplr Wallet üzerinde stake yapmayı göreceğiz. Ee, hatırladığımız üzere geçtiğimiz Aralık aylarında CoinList üzerinde e, Agoric'in ön satışına katılmıştık ve bizlere B L D token satılmıştı. Bu tokenlar e, sıfır nokta sekiz dolar fiyatından bizlere satılmıştı. E, bir I C O için bu fiyat e, yüksek geldiğinden dolayı ben de e, cüzi bir miktarda yatırım yaptım. Umarım proje ön satış fiyatından herkese iyi kazandırır. E, burada e, Agoric'in resmi sitesi de var. Resmi sitesine giderek e, projeyi detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz yine. Ön satıştan önce detaylı bir şekilde incelemiştik zaten projeyi. Bu projenin e, asıl amacı DeFi'yi hızlı oluşturmak ve dağıtmak için güvenli bu JavaScript akıllı sözleşmelerinden yararlanan bir zincir teknolojisi. Burada projenin detaylarına ulaşabilirsiniz. E, şimdilik buna geçiyorum. Bu siteden gelip e, coin takvim dağıtımını da detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Burada e, birinci seçenekten alanların kilitleri yaklaşık Haziran ayında dağıtımla başlanacak. Şu anda e, biz bizim aldığımız tokenlar cüzdanlarımıza geldi fakat çekim veya da e, satış gerçekleştiremiyoruz. Bunları yalnızca şu an stake edebiliyoruz ve bunlardan stake geliri elde edebiliriz. Ben de bugün sizlere bunu göstereceğim. Ee, bunları anlattıktan sonra şimdi stake işlemine geçelim. Burada Keplr Wallet'ımızı açıyoruz. Sizde bu ilk başta Cosmos ağı olabilir. Bunu Agoric ağına getiriyoruz. Agoric ağına getirdikten sonra burada tokenlarımız gözükecek. Bildiğimiz üzere Keplr Wallet'ta her bir ağ için farklı bir cüzdan adresi tanımlanıyor. Bunları bilmeyenler Keplr Wallet videomuzu göz atabilirler. Agoric kısmını açtıktan sonra burada tokenlarımızı görüntüleyeceğiz. Buradan stake kısmına geliyoruz. Stake kısmına geldikten sonra bizleri Agoric'i stake edebileceğimiz sayfaya yönlendirecek. Burada validatörleri görebiliyoruz. Bu validatörler bu ağ üzerindeki doğrulayıcılar yani. Bizler bu validatörlere coinlerimizi stake ediyoruz ve buradan stake getirisi elde ediyoruz. Ben buradaki validatörleri aslında çok iyi bilmiyorum fakat burada e, genelde e, düşük fee ve e, yüksek sayıda token kilitlenen validatörler e, daha güvenli, e, tokenlarımızı kilitlemek için daha güvenli bir validatör profili oluşturuyor. Biz de bu şekilde e, bir seçim yapacağız. E, gördüğümüz gibi fee'ler e, ortalama üç dört e, arasında gidip geliyor. E, yüksek fee'ler de var. Ben yüzde dört fee ile e, en fazla token, token kilitlenen e, Nodes Guru validatörüne stake yapacağım. Burada Manage'e tıklıyorum. Burada e, Manage'e tıkladıktan sonra burada validatörün açıklaması yapılıyor. E, yedi yirmi dört sizlere destek sunabildiğinden ve düşük fee'ler sunduğundan bahsediyor. Burada delegate diyoruz. Delegate dedikten sonra burada token miktarımızı e, girerek ben mesela elli tane deneme amaçlı e, delegate edeceğim şimdi. Burada e, bir uyarı var. Bunları delege ettikten sonra e, yani kilitledikten sonra çekim talebimizde yirmi bir gün sonra tokenlarımız serbest kalıyor. Bunlara dikkat ederek kilitleyelim. Ben şimdi başlangıç olarak elli tane e, Agoric e, token olan B L D'den kilitleyeceğim. Delegate diyorum. Delegate dedikten sonra cüzdanda onaylama isteyecek. Bu onayı cüzdandan veriyorum şimdi. E, approve diyorum. Herhangi bir gaz ücreti kesmiyor zaten. Approve dedikten sonra e, beklemeye aldı e, benim işlemimi. Şimdi birazdan onaylanacak. Onaylanmasını bekliyorum. Evet, onaylandı. Gördüğümüz gibi not grubunun yanında e, bir nokta işareti belirledi. Yani buna delegate ettiğimi gösteriyor. Bu zaten e, delegate ettiğimiz miktarda yukarıda e, validatörlerimiz kısmında görebiliyoruz. Burada e, delegate ettikten sonra, yani yatırdıktan sonra gelen ödülleri de burada Claim Reward bölümünde e, yazan yerden tıklayarak claim edebiliriz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. E, görüş ve önerilerinizi yorumlarda iletebilirsiniz. E, kanala abone olarak da bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.